Değerli dostlar, biliyorsunuz birçok zamandan beri yaşamınız güvende olsun, aileniz güvende olsun, sevdikleriniz güvende olsun temennisiyle sizlerle paylaşımda bulunuyorum. Doğum haritamda Mars Retrosu'nun ne olduğunu bildiğim için Mars Retrosu'nun göksel anlamda bizim hayatımıza ne kadar zorluklar getireceğini az çok astrolojik olarak sizlere iletmeye çalışıyorum değerli dostlar. Önlem açısından aslına bakarsanız zihnimizin doğası, hayatla ilişkilenmemiz, başkalarına karşı yaptığımız erdemli davranışların neticesinde bunun bir önlem olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde de güven duyduğumuz alanlarda buluşabilmek, güvenle ilgili ilişkilenmenin temelinde olmak değerli olur değerli dostlar. Sizlerle bir e, orada bir paylaşımım oldu. Bunu bu şekilde e, çıktı alabilirsiniz, üzerinizde bulundurabilirsiniz, evinizde bulundurabilirsiniz. Burada bazı kültürler içerisinde yantra, mantra, tantra deyişleri geçer. Bunlar uzun konulardır ama en nihayetinde bu bir sembol olarak koruyucudur. Saygıyla, sevgiyle kalın.